Cennetdeki dostluk ortamı nasıl olacak?
Yakışıklı burada arkadaş dostluk zor görüyorsun. Yani kimse kimseyi tanımıyor falan. Ama cennette herkes birbirini tam tanıyan konumunda oluyor. Fiilen de tanıyor ama. Yani herkes herkes tanıyordu. Mesela var dedim. 10 milyon insan varsa o insan 10 milyonun tamamını tanıyor.
Maşallah.
Girer girmez.
Maşallah.
Yani hepsini tanıyor. Tanımadığı bir adam yok yani. Ve hepsi cenneti hak eden insanlar olduğu için doğal saygı duyuyor insan. Doğal olarak değer veriyor. Doğal olarak gözünde yüksek çünkü cenneti hak etmiş. Dünyadaki şartları da bildikleri için yani o şartları geçip gelmiş oraya. Yani içinden gele gele seviyor o zaman Müslüman. Öbür türlü burada yiyip içip yan gelip yatsaydı sonra oraya gelse yani düşer değeri. Yani nasıl olacağını tahmin edersiniz, söylememe gerek yok.